Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah herkes iyidir canlarım benim. Bugün güzel bir e, otlarla yine bir videoya başladım. İki ot tanıtacağım bugün. Böyle kara hindibası, bir de papatyalarımız. Bunları bugün bunları topladık. Güzel bir e, salata yapacağız. Papatyaları kurutup şöyle yakından gösteriyorum. Papatyaları kurutup çayını yapacağım onun inşallah. Yaz kış hazırlığı olacak. Kara hindibalarını da salata yapacağım. Bol limonlu tüketmek için. Tüketeceğiz inşallah onları. Doğanın bize verdiği güzel nimetlerden yararlanmak istiyoruz. Ha, bilmeyenler belki vardır. İnşallah herkes bu vesileyle birbirinden gördüğünü yapar umarım. Dilimin döndüğünce, aklımın erdiğince bir şeyler, bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ve bu şekilde bunları topladık, ayıklayacağız, temizleyeceğiz, yapacağız inşallah. Herkese şimdiden iyi seyirler. Kara hindiba otumuz. Bu şekilde bunları kökleriyle topladım. Bu köklerini yıkayıp bunları güzel yine kurutacağım canlarım benim. Bunları temizleyeceğim. Çok faydalı ve şifa, şifalı. Şifalı otlarımız. Hatta bir değil iki, iki otum var. Papatya, koyun gözü otu. Bunu kurutup çayını da yapabiliyorum. Yapabiliyoruz. Bunu bu şekilde salatada yapabiliyoruz. Bunları yıkayıp kurutacağım. Kuruttuktan sonra da artık yani e, çayını demleyebiliriz.
Bu kara hindiba otumuzun doğada kendi başına yetişmesi, kökünden, kökünü kurutup mesela şu kısımlarını şöyle yıkayıp kurutup bunu çekip kahve tarzında tüketip içebiliyoruz. Bu şekilde denedim ve bunu yaptım ve faydaları da varmış. Ben de bunları denemeye karar verdim. Bir yaptım yemeğini işte bulgurlu falan, onu da göstereceğim daha sonra. Bunu da yıkayıp salatasını yapacağım. Bu şekilde özelliği çok olan bir bitkimiz. Kendi başına doğada yetişiyor. Şimdi tazecik güneş yediği zaman bu kartılacak ve acı olacak, yenmeyecek. Yenmeyecek. Bu arada da bunları yemek lazım. Yiyelim bunları. İkinci otumuz papatya. Bazı yerde yine koyun gözü diye geçiyor. Bunun da sakin sakinleştirici, uyku, uyku, uyku problemi olanlarda yine rahatlatıcı özellikleri varmış. Ben de bunu denedim, yaptım. Baktım bu da faydalı bir bitkimiz. Canlarım benim. Ve bunların ikisini toplayıp e, bir de içine efelik otu, yani labada otunu koydum. Onun güzel bir çorbasını yaptım. Bu şekilde böyle bir çorbasını yaptım bunun da. Çorbası da çok güzel oluyor. Ee, bu da çok lezzetli bir çorba oldu. Canlarım benim. Şöyle görünümü ve dönelim yine bitkimize. Şu şekilde salatasını yapabiliriz. Yine yemeğini yapabiliriz. Bulgurla süzdürebiliriz. Çorbasını yapabiliriz. Her şeye çok faydası var. Bunlar gibi daha nice çok değerli bitkilerimiz var. Kendi başına yetişiyor arkadaşlar. Canlarım benim. Seviyorum herkesi. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, yorum yazmayı, yorumlarınızı nereden olduğunuzu belirtin. Ben, ben de çok sevinirim ve mutlu olurum. Aklımın erdiğince, dilimin döndüğünce sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde otlarımız. Bu şekilde canlarım. Kara hindibası, acı kavuk. Yani çok ismi var bunun da. Bu şekilde güzel, güzel, güzel izleyicilerim, güzel takipçilerim, sevgili takipçilerim benim. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.
Canlarım, beni izlemeyi, yorum yazmayı, yorumlarınızı bekliyorum. İzlendiğini biliyorum ama beğeni tuşuna basın. O bile çok önemli. Beni yükseltmeniz, beni yüceltmeniz. Yani sizlere bir şey anlatmayı çok seviyorum, istiyorum da. Abone ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Nereden olduğunuz önemli değil. Yani nereden olduğunuz olduğunuzu belirtirseniz daha çok mutlu olurum. En azından geri dönüş yapabilirim. Güzel otlarımla böyle baş başa. Tabii ki olmazsa olmaz. Yine çorbam burada. Bu şekilde. Canlarım benim. Seviyorum herkesi. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadan izliyorsunuz. Abone olmanızı bekliyorum. Abone ücretsizdir. Canlarım benim. Hoşça kalın. Bay bay.